Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bugün Brawl Stars'ta Hiper Şarj yeni oynayacağız. Ben onu açmıştım zaten. Görevini bitirmiştim ama sizler de görün diye oynuyorum arkadaşlar. Griff geldi. Griff'te de kötü oynamıyorum yani. Oynamaya başladım arkadaşlar. Bir 12-13 dakika sürebilir. Ben ne olur ne olsun, ne olur ne olmaz oynayacağım. Belki bir hediyeler falan verir de hiperşarj ve ultiyi doldurduk bile. Oha, Willow da doldurmuş. Willow hesaplaşmada değiliz. Amber, Amber ne yapıyorsun Amber? Amber, Amber bütün doğayı yaktın. Humaya, Humaya, öleceğim oğlum kaçsana. Eyvah Kaze. Kaze gelince onu hiper şarj söyleyeceğim. Merhabalar. Acil al, acil, acil al, acil al. Lütfen.
Everyone gets a discount.
Aldım. O sıra gelir gelmez mi? Böyle, böyle yeneriz işte. Aga be. Aga be. Efsanevi, efsanevi çıksa süper olurdu. Konuşamadım lan. Hadi maça giriyoruz. Şimdi kim geldi? Clancy geldi. En az vuran bacı geldi. En az vuran bacı. En az vuran bacı geldi. Ben şimdi onunla nasıl oynayayım ya? Burada Türk var mı? Türk. Eğer bu önümde olan 3 maçta Türk birisi gelirse onu arkadaş ekliyorum. Allah. Oğlum ödüm bokuma karıştı. Ya basmaz olaydım diyeceğim de burada bir tane daha eleman var. Supercell bizi duymuş. Supercell. Supercell. Novarico. Neyse.
Sen daha iyi. Öl lan. Aga be, öldük. Dur bir savaş günlüğüne bakayım çocuk var mı diye. Bu geçenki maç burada. O dur, şu Kenji'yi ekleyeyim mi?
I could do this if I wanted to.
Aa, Clash of Clans'ta oynuyormuş ama ben. O güzel başlamış oyuna. Benimki biraz daha iyi <laughs> ama. Neyse. Maça gidiyorum. Bu kaçıncı maç? Ha, üçüncü maç. Bir kez. Oh, Willow geldi ya. Hocam ben Willow oynayamıyorum. Supercell, yemin ederim seni döve. Şirketini basarım he. Bana Willow verme. Ben Kenji istiyorum. Sen bana Willow veriyorsun. İstediğim şey Kenji. Supercell'in verdiği. Willow. Abi gelme, gözünü seveyim gel. Oğlum Amber. Eyvah. Öldü lan. Aga be. Amber da tanıdıktı. Aa, bizim Ganki gelmiş buraya. O Ganki ne yapıyorsun? <laughs> Gel lan buraya. Oğlum ne geliyorsun oğlum? Öldüm. 10 dakikada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu an 5. dakikasındayım. Neyse. Gaz verdi. En iyi oynadığım. En iyi oynadığım nişancı. Şaka yapmıyorum. En iyi oynadığım nişancı. Supercell Allah razı olsun. Navariko abi. Kanalıma abone oluruz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın ha. Daha yeni hatırladım abone olmanız. Abone olmanız. Hedefimiz 100 abone şu anlık. İleride gelişeceğimizi tahmin etmeye çalışıyorum ama öyle şey olmayabilir yani. O kadar ünlü olmayabilirim. Bu benim, bana ne, bana ne. Al benim, al benim. Oğlum sen öldürdü. Öldürdü, vallahi öldürdü. Ha dur. Arkadaşlar bir tane stratejisi açıyoruz. Ender.
İnsan bir case Kenji veriyor. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Supercell. Bu sefer Supercell demedim vallahi, şaşırdı. İnanamıyorum. İlk defa bir tane Clancy gel.
Clancy Claus is coming to town.
Oğlum ben deliyim ya. Karşı takımda da bir tane Clancy var ama en iyi Clancy benim. Niye? E diğeri de öldü zaten. Artık tek Clancy benim. Budget, budget, budget Santa. Ben burada yük kıramadım, adamlar 4 kişiyi kırdı. Gel lan buraya. Geber. Ah. Chill boy. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Aldım bu elemanı. Düşünsenize çalıdan ben çalıdaymışım ya da o çalıdaymış böyle. Bakalım şimdi kim gelecek? <gasps> Kenji. Arkadaşlar normalde bende Kenji yok ama Kenji'nin kostümü var. Kenji'nin kostümünü veriyor mu bilmiyorum. Vermiyormuş. Oğlum verseydim bir hava atacaktım. Bir de kostüm de şeytan Kenji ha. Öyle meyve samurai falan değil. Ama o ne değil. <laughs> Dur gelmişken şunu da alayım. Kıyama. Kal orada artık. Seni de sisler alır diye düşün. Lan! Abi Allah razı olsun. Ama senin ölme vaktin. Kanka sana ihtiyaç oldu. Gelsene bir. Teşekkürler kanka. Ben niye gaza girdim? Şurada da varmış. Kenji vs man. Vay sizin yapacağınız işi. Gel lan buraya. Oha adam. Kim birinci oldu lan acaba? Ben birinci oldum.
Oğlum bir tane. Ya hadi efsanevi olsana ya. Neyse arkadaşlar, maçın videonun bitmesine son birkaç saniye. Ama 11 dakika olacak net net. Amber mı geldi lan? Aa, bizim eski kardeş geldi. Kenji.
Wow.
666.
Wow, so much heat.
Oğlum ne geliyorsun oğlum? Çok sakinim ya. Gel lan. Gel. Kaçma lan, gel. Böyle sise ölürsün işte. Bak şimdi ben de öldüreceğim size. Eyvah. Kaçmayı son anda becerdim de benim hiper şarjım da yok, ultim de yok. Şimdi herkes ulti kasılmıştı.
So much heat.
Ha. Allah razı olsun. <laughs> İyi. Beleşik. Aklıma at kafası geldi. Beleş su. Blup. <laughs> Nerede bizim o eleman? Şurada birisini gördüm gibi oldu. Buradan gitmiştir bence. Eğer gerçekse. Aa. Arkadaşlar. Kusura bakmayın, ağzımda bir şey vardı. Neyse. Arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Her gün zaten video atıyorum. Hadi bay bay.